Alo. Hayır, gerçekten aramıyoruz. Bir yanlışlık olmuş. Bakın sizden önce de 4 kişi aradı. Tamam, iyi günler, iyi günler. Bu ne ya?
Hoş geldin kız. Arayan soran var mı?
Bir dakika, siz mi astınız?
Evet.
İyi de Feridun amca ben eleman aramıyorum.
Ha, aramıyorsun da böyle gözlerin ördek gözü gibi olmuş. Buraya bir adam lazım. Bu ilanı buraya astıktan sonra ta Hisar'a kadar astım bir de.
Belli, susmadı sabahtan beri.
İşte onların üstünden bir tanesini seçersin.
Nasıl seçeceğim?
Arayanlara dersin ki, Girit ezmesi yapan kim varsa gelsin. Zaten ben onun ucundan böyle çataldan alayım ne olduğunu anlarım. Girit ezmesini yapan her mezeyi de yapar zaten. Hadi yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bunun bir hikayesi var değil mi? Yengemiz mi?
Yok be, ondan daha eski bir şey zaten bu. Neyse karıştırma hadi ya hadi.
Vay vay. Aa. Alo? Evet. Arıyoruz eleman. Tamam o zaman bir Girit ezmenizi yiyelim.
Ya Allah'ım.
Afiyet olsun. İlk iş başvurusu geldi. Bak bu ezmeyi yapan Hisar'da bir mekanda mezeciymiş.
Bir bakalım.
Hmm. Evet.
Ne esi be?
Hmm.
Tırışkadan bir şey. Sen hayatında Girit ezmesi yemedin galiba ha?
Hmm.
Ah lan ah. Mücella'nınkini bir tadacaktın ki.
Mücella kim? Bir dakika. Orada bir iç çekme yaşandı. Kaçırmadım.
Bırak şimdi Mücella'yı falan ya.
Kusura bakma Feridun amca. Mücella diyorduk. Devam edelim.
Bana bak kız.
Hı.
Senin bu inadını çok seviyorum ha. Allah canımı alsın. 70'li yılların başıydı. Yeni yeni polis çıkmışım. Genciz. Bekarız. Evden uzaktayız.
Kavak'ta bir evin çatı katını tutmuştum. Ev sahibi en aşağıda oturuyordu. Hristo amca. Mücella işte bunun evlatlıydı. Hristo amca yaşlı bir adamdı. <laughs> Bir meyhanesi vardı. Mücella bunun dükkanını tek başına çalıştırıyordu. Arada sıra bir meze yapar. Dükkanda bütün herkes parmaklarını yerdi.
Burada ne parmaklar yendi diyorsun. Neydi bu Mücella Feridun amca, böyle ilk aşk falan mı?
Yok be. Bizim zamanımızda aşk maşk yoktu öyle. Sevda vardı. Sabah uyanırdım, göreve gideceğim. Kapıyı açarım. Bir bakarım masanın üstünde böyle sıcacık, sucuklu yumurta duruyor.
Yok artık, sıcak.
Evet.
Ne yapıyormuş? Sen ne zaman uyandın diye tıkırtıları mı dinliyormuş?
Yok be. Gece yarısı benim odaya girermiş. Çalar saate bakarmış.
Yok artık.
Vallahi.
Kaçta uyanacaksın diye.
Ya.
Vay be, eski kadınlara gel. Ne oldu sonra bu Mücella'ya?
Kızın kalbini kırdım ben.
Siz.
Hı.
Hayatta inanmam.
Allah Allah. Niye olmasın? Niye? Benim gençliğim de çok pisti ya. Bak. Mert kimin oğlu?
Tamam, şimdi taşlar yerine oturdu biraz. Nerede şimdi Mücella?
En son Balat'ta bir iş yerini çalıştırıyor dediler. Şu kapıda bir şey yazılmış. Mücella'nın yeri diye.
Nasıl ya? Siz o günden beri hiç görüşmediniz mi?
Yok, görüşmedim. Zaten görüşsek de bir daha yüzüne bakamazdım. Ulan sabahtan beri beni konuşturuyorsun ya. Çenem düştü.
Vallahi ben konuşturmadım Feridun amca.
Neyse.
Mücella konuşturdu. Balatlı Mücella.
Balatlı Mücella ya. Ha, Mert geldi galiba. Nihayet be.
Gelecek miydi?
Bu akşam burada olduğumu söyledim ona.
Merhaba. Atkım kalmış, onu almaya geldim kızım.
Evet, Metin abi ben bunu yukarıda bulup buraya koymuştum.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert! Neredesin lan kaç saattir?
O değilmiş Feridun amca.
Gelecek eşek gibi gelecek burada. Bu kızı da görecek. Gelecek buraya. Ateş kız. Gel anacığım. Şunun fotoğrafını çek de Mert'e yolla. Benimkinin şarjı bitmiş ya. Kaan'ın ona mektup yolladığını bilsin. Bu akşam burada kalmazsa bir ara gelsin bunu alsın. Sonra da çocuğu görmeye gitsin.
Ne mektubu ya? Ne yazmış Kaan?
Babamla konuşmuyor musunuz? Niye gelmiyorsunuz diye soruyor.
Şapşal. <laughs> Şapşal ya. Ağzını burnunu yiyeceğim. Kaan'ın sana mektubu varmış. Baban alsın onu, çocuğu bekletmesin diyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.